Bizim buradaki esnaf tanıdığımız insanlar. Ev benim kendi evim.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kiraladığım bir ev.
Hı hı.
Ve bu eve ben kimi alıp almayacağımı, kimle oturup kalkacağımı, kaçak eğitimin olduğunu e, nereden aldınız bilmiyorum ama burada öyle bir durum yok.
Hı hı.
Bu gençler de zaten tanıdığımız gençler yani.
Hı hı. İzin alınmış mıydı acaba?
Ne için?
Yani eğitim vermek adına burada eğitim veriliyor ya.
Biz eğitim vermiyoruz. Kur'an okuyoruz kendi aramızda sadece. Herhangi bir eğitim söz konusu değil. Yani burada toplandık. Kur'an okuyup dağılıyoruz.
İşte e, di, di, di- Diya- Diyanet'ten izniniz var mı?
Yani herhangi böyle eğitim yok yani. Hayır, şimdi şöyle, biz burada bir eğitim yapmıyoruz. Biz burada Kur'an okuyoruz, toplanıyoruz, hatmimiz var.
Hı hı hı.
Sonra dağılıyoruz yani. Mesela bu yani, gördüğünüz gibi çocuklar burada Kur'an öğreniyor, okuyor.
Hı hı.
Hepsi bu yani.
Yani Diyanet'ten izniniz yok, Milli Eğitim'de de izniniz yok, değil mi?
Yani eğitim olmadığı için izne tabi değil zaten.
Evet.
Eğitim yapmıyoruz. Burada eğitim çalışması yok yani.
Kurs gibi bir şey. Kur'an kursu mu?
Yok. Kur'an kursu değil. Yok, burada toplanıyoruz. Arkadaşlara cüz veriyoruz. Cüz okuyoruz, dağılıyoruz.
Ama Kur'an kursu açmak için de mutlaka Diyanet'ten izin alması.
Kur'an kursu değil burası.
Hayır, siz Kur'an öğretiyoruz dediniz. Kur'an kursunu verecek kişi de mutlaka e, Diyanet'ten de izin alması gerektiğini düşünüyorum. Yani ya, ya Milli Eğitim'den.
Biz e, mesela bunu biz evlerde de yapıyoruz.
Evet.
Evlerde de toplanıp Kur'an okuyoruz.
Ha. Hı hı.
Ne sıkıntı ne?
E, yani eğitim e, söz konusu değil. Burada cüz vermişim mesela ben arkadaşlara.
Hı hı.
Okuyoruz, dağılıyoruz.
Hı hı.
Sonra mesela evimizde okuyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hepsi bu. Burada yani bir okul gibi bir eğitim çalışması yok.
Tamam.
Normal bir ev burası. Burada eğitim yapıyorsunuz denilerekten mühürlemeye gelmiştir. Bunu gerekli mercilere sunacağız. Burası bir ev, burası bir eğitim yuvası değil. O gün gelen komisyona da bunu bildirdik. Hepsine söyledik ama buna rağmen bu yok burası eğitim yapılıyor denilerekten mühürlenmeye çalışılıyor. Hatta mühürlüyorlar şu anda.
Yok, mühürlemiyor şu anda.
Ee, biz yok mühürleyeceksiniz öyle söylediniz. Burada eğitim yapılmadığını defalarca söyledik. Kur'an okuyoruz. Yasin suresini okuyoruz. Dağılıyoruz. Burada eğitim yapıyorsunuz denilerekten mühürleniyor. Kınıyoruz bunu, lanetliyoruz. Bunu bütün tüm Türkiye duysun.